oh <sighs> <gasps> <gasps> Seni almaya geldim. アハ<タッ> Bırak! Bırak! Biz yokum benden. Allah senin belanı versin. Nereden çıktın sen? Nereden buldun bizi? Seni bulmak zor olmadı. Babamlar nerede? Onlar biraz meşgul. Bir, bir şey mi yaptın onlara? Geberip gideceğiz burada. İlhan durdur şu arabayı. Ah. Galiba aşağı uçacağız. Aşağı uçmazsak da zaten burada deri deri yanacağız. İlhan durdur şu... Ah. Ah. Dikkat edin. Arabayı ağaca sürecek. Hadi ah. ah. İlhan. Ah. Ah. Hadi. Ah. Yardım et, kurtar bizi. Abi, baba acele et, acele et baba patlayacak bu. Nereye götürüyorsun beni? Durdur şu arabayı. Korkacak bir şey yok, misafirim olacaksın. Evet. Biriniz bitiyor, biriniz başlıyor. Yeter rahat bırakın beni. Demek ki çok seviyorsun Malhun. Bu hoşuna gitmeli. Daha hızlı sür. Tamam savaş Dur dur şu arabayı. Bir <laughs> nerede bu? Maraşlı neredesin? Dur, geldim. Hadi baba. Baba, <laughs> baba abim. Abi, abim bırakamayız baba. Abi dayan. Çok. <laughs> Çok. Öh! <laughs> Abimi bırakamayız baba! Abi dayan! Dayan! yanlış bir şey yaparsan kızı vururum. Nasıl buldun beni? Ben herkesi bulurum. Söyle kim söyledi sana burada olduğumu? Kuşlar. Aa! Aa, Neydi o? Hiçbir fikrim yok. Savaş bırak kızı. Bence bıraksan iyi olur. Nasıl ateş ettiğini gördüm asla az kalamaz. Ben ölürsem ne olur biliyor musun? Evet. Dünya çok büyük bir pislikten kurtulur. Belki. Ama sen de babanın nasıl zengin olduğunu asla öğrenemezsin. Onun hakkında bilmediğin şeyler var. Yalnızca benim bildiğim şeyler. Güzel numaraydı ama yemezler. Peki. Öyle mi? O zaman babana kadim dostu, eski ortağı Ömer'in nasıl öldüğünü sorabilirsin mesela. Annen hayatta olsaydı ona sorardın. Belki o biliyordu. Değil misin bana? Ne yaptın bunu? Neden yaptın bunu? O zaman babana kadim dostu, eski ortağı Ömer'in nasıl öldüğünü sorabilirsin mesela. Annen hayatta olsaydı ona sorardın. Bilmiyorum. Hadi babamı bulalım. Abi gel. Uzaklaş. Herkes iyi mi? Baba, ben abi? Oğlum, oğlum çok korktum. Çok korktum. Mahur ne yaptı acaba onu Bana. bulmamız lazım baba. Kızım. Kızım şükürler olsun. İyi misiniz? Biz değiliz. Bir şey yapma değil mi bu herif sana? Hayır. Allah senin belanı versin. Senin yüzünden ne işler geldi başımıza be? Ne abi dur sırası değil. Ne demek sırası değil? Az daha değil değil yanıyorduk lan senin yüzünden. Savaşı ben çağırmadım buraya. Nereden bileceğiz seni çağırmadın ha? Nereden bileceğiz? Ne yapıyorsun sen? Jandarmayı arıyorum. Hayır, bu haber duyulursa mahvoluruz. Ortada cesetler var. Ben kimseyi öldürmedim. Ceset falan yok yani. Siz? E araba? Polisi jandarmayı karıştırmadan halledeceğiz bu işi. Nasıl? Sadı arıyorum ben şimdi. Senle konuşacağız mı araçla? Ama önce şu pisliği bir temizleyelim. Alo. Sadık. Beni çok iyi dinle. Mahur bulduk. Gayet iyi. Ama burası bir hayli karışık. Yanan bir araç falan var. Sen şimdi yanına birkaç adam al. Derhal buraya gel. Bu arabayı marabayı alıp götürsünler. Hadi hemen. Yok. Hala haber yok bunlardan. Azize ulaşamıyorum. Başlarına bir şey mi geldi acaba? Bilmiyorum ki. Polisi mi arasak? Ha İlhan, alo İlhan, neredesiniz ya? Aklımız çıktı. Anca arayabildim kusura bakma. Her şey yolunda. Mağrui bizimle. Oh çok şükür. Oh. Tamam sen iyi misin? Sesin yorgun geliyor. Başımıza acayip acayip işler geldi. Gelince anlatırım. Babam Sadık aradı. Gelip bizi alacak. Tamam canım tamam. Bulmuşlar mı Mağrui? Evet. evet. Ay çok şükür. Sadık bey babam aradı mı sizi? İlhan'la konuştum şimdi. Aradım. Ben de gidiyorum diye haber vermeye geldim. Tamam. Görüşürüz. Aziz de iyiymiş değil mi? Herkes çok iyiymiş. Merak etme Firuze. Oh, çok şükür. Ah. Oh.